Öyle bir sevda ki yaktı kül etti Resulün hasreti canıma yetti Öyle bir sevda ki yaktı kül etti Resulün hasreti canıma yetti Bitire bitire beni tüketti Canımın cananı ya. Bitire bitire beni tüketti Canımın cananı ya Resulallah Al beni yanına ya Resulallah Bas beni barına ya ALLAH Al beni yanına ya Resulallah Bas beni barına ya ALLAH bu canım yoluna kurbandır senin Canımın cananı ya Resulallah Bu canım yoluna kurbandır senin Canımın cananı ya Resulallah Özledim Resulü Medine dedir Gidemedim ona haydi senedir Bizledim Resulü Medine dedir Gidemedim ona haydi senedir Medine gülleri tane tanedir Canımın cananı ya Resulallah Medine gülleri tane tanedir Canımın cananı ya Resulallah